Nice kahır dolu dertli gönlüme, beni yalnız koyup kaybolan mıydın? Ben seni koymuşken dostum yerine, savruldun havaya kül duman mıydın? Nice kahır dolu dertli gönlüme, beni yalnız koyup kaybolan mıydın? Ben seni koymuşken dostum yerine, savruldun havaya kül duman mıydın? Yoksa insan değil bir yılan mıydın? Yalan mıydın söyle hep yalan mıydın? Çürüsün ağacın bozulsun bağın. Sevdan yalan, sözün yalan, sen yalan mıydın? Yoksa insan değil bir yılan mıydın? Yalan mıydı söyle hep yalan mıydın? Çürüsün ağacın kurusun dalın. Sevdan yalan, sözün yalan, sen yalan mıydın? Ben sana kıymayıp incitmez iken, derdimin üstüne dert koyan mıydın? Dağlanmış ömrümü sana vermişken, yıktın ocağımı bir salan mıydın? Ben sana kıymayıp incitmez iken, derdimin üstüne dert koyan mıydın? Dağlanmış ömrümü sana vermişken, yaktın ocağımı bir talan mıydın? Yoksa insan değil bir yılan mıydın? Yalan mıydı söyle hep yalan mıydın? Çürüsün ağacın kurusun dalın. Sevdan yalan, sözün yalan, sen yalan mıydın?